Ne haber?
Hocam çok iyi.
İyi, hoş geldin.
Teşekkür.
Senin mahlas neydi?
Hocam benim mahlası ben daha bulamadım ama sizi çok övdüler.
Evet. Benim adım Kalaşnikov C4, mahlasım da Caner.
Evet hocam.
Böyle rapçi olarak Caner'i kullanıyorum.
İsminiz neydi hocam?
Kalaşnikov C4.
Tamam çok. Hocam ben biraz açım. Kusura bakmayın ben tramvayla geldim.
Açlık iyi. Açlık iyi. Açlık rapçide en çok sevdiğim şeylerden bir tanesi.
Ama ben hocam ben biraz açım ben. Yanımda yemeğim var. Yanlış anlamazsanız desem sıkıntı olur mu?
Afiyet olsun.
Şurada olacak da.
Çok yeme. Çok tokluk rapçide çok iyi olmuyor. Aç olacaksın rapçiyken. Aç olacaksın. İyi. İyi. Onu alalım. Aç. İyi. Kariyeri nasıl gidiyor? Nasıl bir şey var kafanda?
Hocam ben geçen bir şan hocasına gittim.
Hı. Sen bayağı açsın. Süper. Bayılırım. Kömürlükte de yatıyor musun?
Hocam tramvay çok uzundu. Ben yanıma aldım erzağımı yiyemedim insan içinde.
Anladım. Anladım.
Ben bir şan hocasına gittim.
Aha.
Bana A, B, C, A, B, C, A, B, C ya.
Ya.
Ya ben rap yapmak istiyorum dedim.
Ya Şan hocası rapten ne anlar ilk önce?
Rap yapayım.
İlk önce bunu bir çözmemiz lazım.
Bize dediler ki şan hocasına git.
Ha.
Ya gittik anamızı dinamızı sikti hocam ya.
E. Ya gerçekten yanlış. Gerçekten. Bir tane daha var şan hocası. Hangisine gittiniz? Bir tane Emre var. Benim bildiğim.
Kadın da hocam, kadın da.
Kadın. Kadını bilmiyorum. Emre kadını biliyorum. Bilmiyorum. Kadını bilmiyorum. Nasıldı?
Hocam benim çok güzel bestelerim var.
Ha.
Benim çok güzel bestelerim var. Hiç gelmedi dersime ya.
Hiç gelmezsen <laughs> afiyet olsun.
Dersime bir daha gelmedi ya.
Aynı anda ye. Vitamin olur. Aynı anda ye. Ha, kabuğunu da ye. Açlığı daha iyi. Yaşa sefaleti. Çok iyi gidiyorsun. Ha, işte bu, işte bu.
Aaaa!
Bulduğum enerji. Oo, silah da var diyorsun.
Hocam tabii.
Süper. Silahlı. Silahlı da. Mahlas bulalım mı bugün sana yoksa bulalım mı?
Hayır nasıl bulalım?
Tamam. Senin şimdi nasıl ne de senin dikkatini çeker?
Durmadan savaştayım etrafımda. Düşmanlar her yerde. Ben karın.
Oo, senin adın Manzer.
Manzer mi olsun hocam?
Manzer senin adın.
Manzer'i çok severim.
Manzer çok iyi. Senin adın Mühimmat da yapabiliriz senin adını.
Hocam olur, mühimmat olabilir.
Mühimmat, mühimmat,
Hocam işte böyle ya. Böyle.
mühimmat. Onu tireli yazarız.
Mühimmat.
Aynen mühimmatlı yaparız.
Hocam anladım.
Evet.
Hocam anladım.
Koyu olursun, mat olursun, mühimmatsın gibi.
Evet hocam.
Aynen süper. Tamam. Mühimmatçı nasılsın?
Hocam fişek gibi. Fişek gibiyim.
Afiyet olsun bir de.
Vallahi karnımda biraz doydum. Ama arada yiyeceğim.
Değil mi, değil mi, değil mi? Tamam. Onu istersen tekrar yerine koyabilirsin. Afiyet olsun.
Tamam hocam.
Tamam.
Şimdi bizim asıl problemimiz, bir problemimiz var mı? Rap'te nasılsın? Bir ilk önce seni bir test edelim.
Hocam ben fişek gibiyim ya, izlenmiyor ama videolarımız.
İzlenmiyor videolarınız. Videolar izlenmiyor.
<coughs> Spotify nasıl yükleniyor bilmiyorum.
Spotify yükledi. O tamam, onları çözeceğiz. Onlar ekstra ücret bu arada. Adisyona yazacağım.
Hocam yazın, hiç sıkıntı yok.
Tamam.
Biz
Var mı bir bestekarsan, eğer bestelik sözleri sen kendin mi yazıyorsun yoksa bir writer'ın var mı?
Ben yazıyorum.
Ghostwriter'ın.
Ben yazıyorum.
Sen yazıyorsun. Süper. Kendisi yazıyor.
Başkası yazıyor mu ya?
Ghostwriter'lık vardır tabii. Bu sektörün içerisinde de çok tasvip etmeyiz. Sevmeyiz yani.
Tamam güzel. Ben kendim yazıyorum hocam.
Süper. Evet Muhimmat'cığım. Bu heyecanı çok sevdim. Bana var mı bestenden bir şeyler?
Var hocam. Düşmanım yanıma geldi. Düşmanıma dedim ki ne yapıyorsun lan orospu çocuğu, çık lan dışarı. Amına kodum Gucci'yi çıkardım ama. Pardon hocam, yanlış oldu. Gucci'yi çıkardım gibi oldu.
O. Aha.
Silahımı çıkardım, yüzüne bastım, taradım.
İşte.
Üstümde Gucci var, bu saat takıyorum.
Tamam. Şimdi kafiye eksik gibi. Vokal güzel, hissiyat çok iyi, inanarak söylüyorsun. Kafiye eksik gibi.
Nasıl kafiye eksik hocam ya?
Şimdi en sevdiğin saat markası ne?
Rolex.
Rolex'te de kafiye biraz zor olacak ama deneyeceğiz.
Rolex'imi taktım, yüzüğüm altın, ananı geldim siktim, düşmanlar etrafımı sardı, hatunun yüzüne boşaldım.
Şimdi sakin ol ilk önce. Hissiyat çok iyi, hissiyat çok iyi. Bunları seviyoruz. Bu arada rapler, rapçi, afiyet olsun. Rapçiler, bir tane bizim başımızda musibet bir karı var. Aydil diye, tamam mı? Aydil diye.
Hı.
O problem yaratıyor. Hafif kadınların yüzüne boşalma, cimcif yapıyorum de. Hani orada otosansür, bir sansürümüzü uygulayalım. Ona öyle söyleyeyim ben.
Yüzüne ne boşalmıyor muyuz?
Boşal cimcif de ona. Come mouth, come face olarak cimcif.
Tamam.
Hı hı. Şimdi en sevdiğin saat markası Rolex'ti. Şimdi Rolex'te kafiyeler üreteceğiz.
Rolex.
Rolex,
Hocam bunlar çok, ne zaman geçeriz bunlar? Bunlar çok...
Son X, hemen yazıyorum buraya. Bak Rolex, sakin ol.
Rolex, Rolex, yüzük takıyorum altın. Hatun geldi yanıma, otur dizime dedim, anasını siktim.
Son X, T-Rex, hemen yazıyorsun. X'le de zor bitiyor bu arada. X'le de zor bitiyor.
Direkt.
Rolex, Son X, T-Rex ve Sex <laughs> olarak biz şimdi 3 tane yazdık. Bunların gerisini dolduracaksın.
Hocam Cenk.
Çok basit bak, çok basit. Rolex, Son X, T-Rex, Sex. Her zaman takıyorum saatim kolumda Rolex. Dostum beni geçen bir tane karı aradı. O da benim son ex. Şimdi senin üzerine titreyeceğim. Aynı T-Rex. Ve seninle beraber yapacağım bu halde seks. Anladın mı kafiyeyi?
Anladım hocam.
Şematik bu.
Çok güzel.
Bunu yaptığın vakit çok rahatlayacağız seninle. Çok rahat.
Yapabilirim.
Mühimmatçım çok iyisin.
Yapabilirim.
Hissediyorsun. Yine aynı şekilde söyle.
Hissediyorum.
Hadi bakalım.
Hocam ne zaman izleniriz?
Ne?
Dinleniriz, ne zaman olur o?
Öyle bir şey yok.
Nasıl yok ya?
İlk önce yapacaksın sen. Şimdi bu işlerde çok...
Yapıyorum işte.
YouTube'u yükledin mi?
Yükleyemedim ya, bizim internet paketi bitmiş.
Bir yere yüklemeden nasıl izle? Ben seni izledim. +1. Bak senin izlenmelerin streamini yazayım ben şuraya.
Hocam yorum da yapın.
Bak 1.
Yorum da yapın, beğenin de.
Yorum şu an yapıyorum.
Ama beğendi, gerçekten beğendiyseniz beğenin.
Tamam.
Beğeneceğiz. Benim eğitimden geçtikten
Nereden lan bu tavırlarınız? Amına koyayım bilmiyor muyuz sizin ne bok olduğunuz orospu çocukları?
tambullarınız neydi? Nereden bu tavırlı?
Nereden bu tavırlarınız bilmiyor muyuz biz sizin ne olduğunuzu orospu çocukları?
İşte nereden bu tavırlarınız dedin ya, bilmiyor muyuz biz sizin sanki bu sigaralarınız falan gibi. Hani bir kafiye olsun orada, bir tematik.
Lan hepsi yalan dolan lan orospu çocukları. O klipler falan hep kiralık arabalar.
Güzel kiralık arabalar. Bak ama kafiyemiz hala yok. Bunu şimdi çözeceğiz. Şanla alakalı bir sıkıntı yok.
Hocam çok nasıl kafe yok ya? Biliyoruz ya kiralık arabalarınız var.
Flow'un da kötü gibi. Rhyme, okey. Rhyme diyoruz biz buna bu arada.
Flow ne?
Rhyme. Flow akış demek. Flow senin şarkı üzerindeki aktığın...
Şenşah, Şenşah.
Evet.
Şenşah istiyorum.
Yapabilir misin Şehinşah taklidi?
Aldıkça nefes kafam kıyak ıhtan.
Öyle olmaz. Eski Şehinşah'ı yap.
Her gün çık amına kodumun çocukları dön.
Eski... Bu da iyi. Bu da iyi.
Rolex takıyorum orospu çocukları var mı lan?
Bu da iyi. Sever misin Şehinşah? Sakin ol. Sakin ol. Bendesin. Gerçek. Çok iyi hissederek söylüyorsun.
Pardon hocam.
Bu çok iyi.
Hocam çok
Bu çok iyi. Bu çok iyi. İyi hissederek söyleyeceksin.
hani çok yükseliyorum.
Aç. Ben de bir şey diyeyim. Ben hayat...
Oh, lütfen. Hocam mandalina bitti ama kabuğunu yiyebilirsiniz.
Aha.
Ha, hadi bakalım.
Ben de rapçiyim ya. Birazcık şey karnım acıkıyor. Fakirlik var. Kan şekerim düşüyor.
Ha.
Geçen sosis ve salam çaldım marketten.
Sosis ve salam.
Hı hı.
Amına sokarım.
Aynen aynen.
Ha, ha.
Böyle olacağız. Sinirli. Şehinşah var mı? Bir sever misin?
Şenşafar. Şenşafar.
Bu be istila edemi biz bilhassa rapçilerin istifadesi sistemi rapçilerin biz biraz yiyeceğiz. Hadisemiz mini memuratın Serkan MMSB Avşar kızının tenisi mi Bülent ablanın eskisi mi ne giysen bugün hangisi ne bugün hangisi sizleri beslesin reytingleri bir yerle bir eylesi yetenekli de gitti. Şehinşah iyi. Şehinşah ben iyiyim ben.
Hocam iyi misiniz? Pardon ha.
Hı hı.
Hocam siz de bayağı iyisiniz ya. Siz çıkardınız mı şarkı?
Ben yok. Şarkı çıkarmadım. Ben de bilmiyorum YouTube'a nasıl yüklenecek. Ama çözeceğiz onu. Ben öyle çıkarmadım.
Hocam ya ben de tutku var.
Ben 28 senedir yapıyorum bu işi.
Ne?
28 senedir rap yapıyorum ben. Bizim bütün herkes bizden de.
Ha.
Şey işte vardı bir tane Yunus balığı vardı bir tane. O var bizde. Ondan sonra bilmiş birisi var.
Ezel, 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 Ezel.
Evet Sercan.
Tanıyor musunuz?
<laughs> Bir gün konserine gitmiştim onun. 28 yıl önce. Konserine gittim orada şey yaptım.
Hocam 30 yaşında falandır herhalde ya.
Hı? Öyleydi zaten çok da güzel bir şey söyleyeyim ama 2 yaşından beri çok ünlüdür o. Ezel tabii tabii. Şey
Ezel'den beri ünlü müdür?
şakalara eksi yazacağım. Ama flow oturtacağız. Şaka.
Amına koyacağım senin.
Okey okey. Aha.
Kadehler kırıldı.
Ah. Ah.
Düşman geldi.
Tamam şimdi tekrar rhyme yapabilir miyiz?
Hatunu siktim.
Mesela siktim, ittim, kafiye, uyak.
Hocam Rhyme ne? Ha.
Hani kim sonra onu ittim, kendime çektim, birazcık yanına gittim.
Hatunu siktim. Onu ittim. Kendime çektim. Yanına gittim.
Ah aynen. Bu burayı birazcık daha arttıracağız. Bunu bu şekilde mesela Ya kardeşim kusura bakma.
Hocam ben bekledim biraz ama.
Telefon çaldı, telefon çaldı da ya bir tane benim önceki danışanlarımdan bir tanesi bütün yaptığı işlediği suçları sözlerine yazmış.
Sıkıntı yok hocam. Sıkıntı yok.
Yakalamıştır onu.
Nasıl yazmış hocam?
Tabii şimdi işlediğin suçları yazarsın. Bu rapte vardır bilirsin. Sen suç işledin mi hiç?
İşledim hocam.
Tamam, neler var mesela? Not alalım.
Marketten çikolata çaldım.
Market, çikolata.
Marketten çikolata çaldım. Hemen rapini yapayım mı?
Çikolata. Yap bakayım.
Çaldım çikolatayı, karnım açtı, sıkıntı yok. Polis gelse de verdim kimliğimi. Olur öyle şeyler.
Olur öyle şeyler, olur öyle şeyler. Evet, tamam. Marketten çikolata çalmak. Başka neyin var? Trafik cezan var mı?
Yakalandım.
Neye yakalandın?
Çikolata çalarken yakalandım.
Yakalandın.
Bim'de yakalandım.
Geri verdim mi çikolatayı?
Parasını aldılar.
Bu suç sayılmaz. Sen satın almışsın.
Parasını aldılar ama çaldım.
Çaldım diyelim. Tamam.
Aç da değildim.
Keyfine.
Çalmak istedim ya.
Var mı trafik cezan? Öyle bir şeyin var.
Rap kültüründe vardı.
Rap kültüründe vardır bunlar.
Trafik cezam yok, arabam yok.
Araban yok.
Aracım yok.
Fakirsin. Çok doğru. Çok iyi.
Fakirim yok.
Çok iyi. Fakir. Fakir rapçiliği yazıyoruz.
Hocam fakiri kullanmak istemiyorum ya.
İyi.
Yanlış anlamazsanız.
Fucker yapalım.
Fakir ne demek?
Kerici. Kerici de. Kermek. Kerkinmek.
Hocam ben şeylerde daha iyiyim ya, yanlış anlamayın ama hani siz daha iyi bilirsiniz de hani
Nelerde? Hı. Vurdum, kırdım, seni parçaladım. Öptüm, kokladım, bir daha yanıma yattın. O tarz şeyler mi mesela?
Kızlar falan hocam, ben kız istiyorum, kız.
Kızlar, kızlar, kızlar istiyoruz. Tamam, kızları istiyoruz.
Öyle sikiş istiyorum, anladın mı yani, yanlış anlama ama.
Tamam, tamam.
Hani görüyoruz çünkü ben Ati'yi falan takip ediyorum.
Hı.
Ay şimdi neler oluyor ya?
Hatun dedi ki dogi dogi. Var mı sende o?
Hocam ben yok ya, ben değil.
Yok mu? Tamam.
Ben ama istiyorum olacağım hocam.
Var. Sana da öyle bir şey yap. Hatun ne desin sana? Hatun desin ki sana.
Ya hocam ben kız istiyorum ya. Kız. Kız geldi yanıma oturdu, anasını siktim onun.
Tamam, tamam. Ama anılarını sikersen kızlar kaçar.
Nasıl, ne yapacağız?
Kızları sikeceksin.
Sert yapacağız kızlar.
Sert yapacaksın.
Eminem.
Eminem de öyle. Hı hı.
Eminem Süpermen.
Eminem Superman çok iyi. Hı. Biraz funky böyle şeyler. Mizah nasıl sende? Ben eksi yazmışım şuraya ama toparlayabiliriz onu.
Hocam şaka falan yaparım.
Tamam, mesela şey var mıdır böyle şakalı sözlerin?
Ya cemaate bak, imama bak be.
Aa gibi şeyler.
İmam.
Hı, İmam.
Ya o imama sorursa cemaat ne yapar?
Kusturmalı boşnak.
O yok bende.
O yok mu?
O yok.
Tamam. Ona şey yapalım.
Ya amına koyayım temel.
Hı.
Hocam rapte daha iyi yaparım da mizah var diye ben düşünüyorum.
Hocam onu çalışacağım. Ben rap anladım. Şimdi şöyle yapalım. Ben sana kafiye nedir onu öğreteyim. Sen bana en sevdiğin kelimeyi söyle.
Rolex.
Ama Rolex'te yazdık zaten. Rolex, Sonex, T-Rex, Sex.
Ya hocam altın saat, altın saat, altın saat seviyorum.
Altın saat. <laughs> Pek dışarı çıkmadık. Çok iyi gidiyoruz.
Altın saat seviyorum hocam ben.
Altın ama kelime dedik. İki tane. Altın mı yazayım sadece?
Saat, saat, altın saat.
Saat. Altın saatte ısrarcıyız diyorsun. Tamam. Altın saat.
Altın yüzüğüm var şak şak yarım.
Aha. Şimdi saat iki atla bitiyor. Biz bir atla biten bir şey yapacağız. Ne yapacağız? Sakat at diyeceğiz. Altın saat.
Yürek mekan sakatlat ettim ciğer kasap sakat aldım.
Altın saat sakat at. Böyle anladın mı?
Nasıl? Oturmuyor sen. Sen de kafiyesiz, sen de kafiye oturmuyor. Sen de yeni bir stil deneyelim.
Ha.
Bağırttığın sesini var ya.
Hatunu bağırttım.
Heh.
Dedi yeter dedi yok dedim çıkardım yüzüne vurdum sağa dövdüm karıyı.
Vur. Ya, ya dur artık, dur dur, sakin ol. İlk önce tamam ya, sen ne zamandır sevişmiyorsun?
Tamam hocam ya. Çok hiç olmadı.
Senin enerji oradan.
Hiç olmadı.
Senin sözlere yansıyor.
Bir kere
Hiçbir sıkıntı yok. Hı.
tramvayda bir kızla çok uzun bakıştık.
Bir kızlı çok. Bunu yazalım. Sen duygusal şarkı yapalım. Birazcık onu rahatlatır seni.
Ezel'in felaketi var ya hocam.
Evet.
Hani felaket felaket öyle böyle roman böyle vurdulu kırdılı romantik de söyleyebilirim.
Anladım. Nerede gördüm dedin kızı?
Tramvayda gördüm.
Tramvayda.
İsterseniz bir tane romantik bir şey de söyleyebilirim.
Tamam söyle.
Bitiyorum sana, geliyorsun yanıma, bakıyorum tramvayda gördüm.
Hı. Evet.
Aa, aa, neredesin?
Ototune halleder. Sana bir de ototune yazacağım ben. Ototune.
Nerede bu kız? Bu kız nerede? Çık dışarıya gel bir ya. Kahroldum, beni bıraktı gitti kızlar. Sen gerçek kız sensin. Neredesin?
Nerede? Çok iyi. Ototune'la biz seni hallederiz. Sana şöyle söyleyeyim. Seni bir tane daha seans yapalım. Bak çok değil. Bir seansta Harbiye'de açık.
Üzdün beni kız.
Harbiye'de açık konser. Sana öyle. Volkswagen Arena'da. Her türlü.
Hocam ben o kadar gözüm yok. Ben
Sen sikişsen yeter değil mi?
Spotify'da ve YouTube'da izlenmek istiyorum ve o kadar. Ben Harbiye yok bende.
Tamam. O YouTube ve Spotify ben de birine soracağım.
Harbiye istemem. Harbiye istemem.
Harbiye istemezsin.
Harbiye istemem.
Tamam. Haybeden ister misin?
O ne? Ne demek o?
Onu boş versen ya. Siktir et. Onlar da boş versen. Şey ama şöyle yapalım. Ben sana rhyme'ı öğretiyorum. Flow'u çok iyisin.
Rhyme neydi?
Kafiye, uyak.
Ha, tamam.
Hani sonlara sözleri birleşiyor ya. Üst üste geliyor. Mesela bu diyelim bir elim ya bu benim. Bu elime benzer bir şey gel. Bunlar kelime gibi düşün. Üst üste gelmesi lazım. Bu harfler A var, B var, C var, D var. Hepsi var yani. O harfler onlar beraber gelecek ama farklı kelimelerle.
Nereden bu düşmanlarım?
Düşmanlarım, larım var mesela. Larımla bir şeyler, her kelimenin sonuna larım eklersin.
Hocam siz bu, bak ben size bir şey söyleyeyim. Siz bu şeylere çok takılıyorsunuz. Yani bence bunlara takılma. Yani rap içinden geldiği gibi olmalı.
Rap ritmik şiir değil mi? Sen şiir yapmıyorsun.
Yok değil, değil.
Ritim de yok.
Rap ritmik şiir değil. Rap yaşam. Hocam ben şimdi sizde bakın bu alanı tartışmayayım da ben de boş tabanca değilim. Bunu böyle bilin yani.
Sen normal konuşunca daha iyi rap yapıyorsun.
Anlamayın ama. Ha? Ha?
<laughs> Güzel, bunu sevdim.
Hocam size ben de diss atacağım galiba ya.
At lan bana diss. Disini ölçelim, tamam.
Hoca sen o kadar kelimeleri biliyorsun ama boş biliyorsun, o defteri götüne sokarlar aslan parçası.
Wow.
Sen de bana at aslan.
Ben de sana atayım.
At bakalım hadi ya.
Açlıklı sefalet içinde geçersin her zaman, elindeki sigara değil ama birazcık da gel zaman git zaman, seni her zaman sikeceğim vakit.
Sonu olmadı hocam.
Sonu ben de yapamıyorum.
Sonu olmadı.
Sonu ben de onu şey yapayım, ben onu yazayım bir daha.
Herkese benden çay.
Herkese benden çay. Sonu olmadı. Tamam, bir kere daha diss atayım mı sana?
Anladınız mı ama demek istediğimi?
Neyi?
Herkese benden çay. Ben istemem.
Anlamadım.
Şakir Ece. Tamam hocam.
Şakir Bokiç. O mu?
O.
O da mı değil? Ben çok karıştırdım.
Şakir.
Şaban falan çok karıştırdım onu.
Onlara Şakir değilsin adam.
Tamam, hiç Şakir. Sana diss atarım. Düzgün sana diss atarım. Sana diss Sözlerinde bu flow yapacaksın. Dansınla sözlerinde bu flow olacak.
Hocam bence rapçinin kendini kullanması da çok önemli.
Akacak gidecek. Akacak gidecek. Akacak gidecek.
Tamam hocam ya.
Şey bir sözler pır pır. Mesela bak.
Ra ra ra. Aman
Bana sana birkaç kelime vereceğim. Mermiler, pır pır, pır pır, Glock, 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 helikopter aynen.
mermiler etrafımda akıyor. Pırrrr. Eyle eyle eyle. Glock tabanca olan değil mi Glock?
Bana mermiler, pır pır, Glock, helikopter.
Uzi!
Yap bakalım rap.
Helikopter ta ta ta.
Aa! Mermiler pır pır, ne yapıyorsun?
Hocam ben ne bileyim ya.
Çok iyi, çok iyi. Sen sadece yaşıyorsun. Sen çok hissediyorsun.
Hocam dersimiz bayağı uzun sürdü ya.
Bunu
Ne zaman bitecek ders?
evet biraz uzun.
Ben parası yok.
Şu sende yazan hiç para yok değil mi?
Bende o kadar para yok. Bende para yok. Bende 50 lira var. Ne kadar süre dersimiz? 50 lira.
Sen sadece 50 lira mı var?
50 lira. 50 lira var.
Bu bildiklerin hepsini unut o zaman.
100 lira vardı, sandviç aldım.
Bu bildiklerin hepsini unut o zaman, ben 50 liralık bir iş yapmıyorum çünkü.
Hocam
Neleri hatırlıyorsun?
kafiye.
Kafiyeyi hatırlıyor musun? Öğrendin mi kafiye? Kafiye neydi?
Reyim.
Çok iyi. Teşekkürler. Güzel, 50 liraya bu kadar oluyor demek ki.
Reyim değil miydi?
Rahim de evet. Rahim. Değil, rhyme. Uyak. Kafiye.
Benimkilerde kafiye yok mu?
Yok. Ama iyi, toparlayacağız. Hangi rapçide kafiye var ki son dönemlerde?
Hocam ne oldu bir şey mi?
O öyle, ben arada bırakırım dünyaya.
Şöyle baktınız niye?
Arada dünyayı bırakırım. Hoşuma gider. Sen bırakmaz mısın? Sen de ne yapıyorsun? Sen bir müzik yayınlamamışsın bu zamana kadar. Tamam mı? Sen ne yapıyorsun? Kendine bir gel ya. Sen rapçi misin? Rap mühimmatçım. Kendini neden rap?
Mühimmatçım çok efendi bir insanmışım gibi.
Evet, mühimmat. Niye rap? Niye rap? Mühimmat neden rap? Benim açıklamam var. Senin neden rap?
Bilmiyorum hocam ya, üstüme gelmeyin.
Neden rap oğlum?
Babam beni dövüyor ya.
Güzel baba acıları, bunu da yazarız. Sen bir dahakine sözlerini yazarak gel.
Ne yazacağız?
Yazmayı biliyor musun?
Biliyorum.
Tamam, kağıda.
Tamam okey ya. Gerekli mi hocam?
Değil ya. Bir kayıt alalım mı sana bir dahakine? Bir dahakine sana kayıt alacağız. Söz.
Tamam olur, okey tamam.
Söz, çok iyi.
Ben onu okeyim.
Tamam, bitmiştir. Kendine çok iyi bak. Görüşürüz. Dışarıda da eğer varsa sandviçin birazını bana da bırak. Çünkü bu ay kiramı ödeyemedim. Yedin mi onu?
Oğlum hepsini yedim yemişim.
Hayvan herif seni.
Hepsini yemişim sen.
Mandalina'yı da mı yedin? Hayvan herif seni.
Onu bir teyze vermişti zaten.
Aşağıda mı duruyor hala teyze? Nerede duruyor? Ben de alayım çünkü. Karnım kazındı.
Teyzeye ben bir tane tokat vurdum ya, kusura bakma, ben o rap heyecanıyla bir tane yapıştırdım teyzeye.
<laughs> Sen içindeki enerjiyi.
Oralar karıştı, hemen kaçtım geldim.
Tamam, ben teyzeye bakayım. Mandalina karnım acıktı.
Beraber gidelim hocam ya.
Gidelim hocam.